Evet, tekrar herkese merhabalar. Bugün on sekiz Mayıs iki bin yirmi beş günlerden pazar. Umarım iyisinizdir. Ee, kontenjanlar ve atama puanları ile ilgili öğretmenlerin serimizin sekizinci videosunda K ve L harfiyle başlayan öğretmenliklerin genel baktığımızda durumuna bakalım. Acaba, e, ne şekilde kontenjanlar ayrılmış, taban puanlar ne şekilde oluşmuş? Onları sizle paylaşmış olayım ben. Evet, şöyle bir bakayım ekranımıza gelen kimya bölümü. Yani F K B bilimin üç atlısı. Ee, kimya bölümünde alımlar, e, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dörtte belli bir seyirde izlerken küt diye iki bin yirmi beşte kırk dokuz kişiye düşünce bir şok yaşamış kimya öğretmenleri yaşadılar muhtemelen. Ee, öğrencilerin içerisinde kimya öğretmeni yoktu ancak e, birçok, e, öğrencinin bu şekilde bir şok yaşadığını biliyorum. iki bin yirmi ikide iki yüz otuz iki kişi alınmış, yetmiş üçte kapatmış, gayet, e, makul bir puan. E, yine iki bin yirmi üçte beş yüz elli iki kişi alınmış, yetmiş üç ortalama taban puanla kapatmış. iki bin yirmi dörtte dört yüz altmış sekiz kişi almış, yetmiş beş nokta yetmiş sekizde kapatmış. Bu sene tabii kırk dokuz kişi alınınca artık mülakat sürecinin sonunda bakalım kaç puanla kapatacak. E, liselerdeki bir, e, düzenleme konuşuluyor biliyorsunuz medyadan. Lise sisteminde bir değişiklik yapılacağı öngörülüyor. Dolayısıyla lisede çalışan öğretmenlerin kontenjanları ile ilgili bir sınırlama oluşacağı şu an eğer bir düzenleme yapılırsa liselerle ilgili çok, e, net belli oluyor. Dolayısıyla kimya, fizik, biyoloji, matematik öğretmenleri, edebiyat öğretmenleri, bu bağlamda tarih öğretmenleri, e, bu lisedeki, e, sistem değişikliğinden, e, sanırım büyük ihtimalle olumsuz şekilde kontenjanları etkilenebilir. Peki kimya alanına hangi alanlardan giriş yapılabiliyor? Artık bu sene kimya mühendisleri de formasyon olmadan kimya bölümü mezunları da, e, başvurabilecekler. Nereye? Kimya öğretmenliği için. Dolayısıyla baktığınızda bu noktada birazcık daha çeşitliliğin, e, yarışın, e, daha fazla olacağını, e, düşünmek mümkün. Peki bir sonraki öğretmenlik branşımız ne?
O da konaklama ve seyahat hizmetlerine bağlı konaklama ve seyahat alanı öğretmenliği. Ee, burada daha çok baktığınızda hani fazla bir kontenjan yok. on üç on dört arası değişiyor. Muhtemelen iki bin yirmi altı içinde on civarında bir öğretmen alınacaktır. Puanlarına baktığınızda bir kişinin alındığı iki bin yirmi ikide seksen yedi ile kapatmış. iki bin yirmi üçte yetmiş yedi puanla kapatmış ama otuz kişi almış. iki bin yirmi dörtte on dörde düşünce seksen bir nokta otuz beş olmuş. Bu sene on üç kişi alacaklar. Bakalım mülakat süreci sonrasında kaç puan alınacak, oluşacak. Konaklama ve seyahat hizmetlerinin bir de eğlence hizmetleri kısmı var. Oraya iki bin yirmi üçte almışlar. altmış yediye kadar o puan düşmüş e, ve üç atama yapılmış ama daha sonrasında e, bir atama yapılmamış. Muhtemelen gelecek sene gene böyle bir durumla karşı karşıya kalınabilir eğlence hizmetleriyle ilişkili alanda. Peki bu noktada konaklama ve seyahat hizmetleri kısmında hangi branşlara lisans e, mezunlarına bu tür bir A G S sürecine girme olasılığı e, tanınmış? E, geniş bir skala olduğunu görüyorsunuz. Yani şurada gördüğünüz highlight yapayım. Şu e, alanların hepsi konaklama ve seyahat hizmetlerinin konaklama ve seyahat bölümlerine başvurabiliyorlar. Yani turizm, otelcilik bu anlamda mezunları da girebiliyor. Turizm büro yönetimi buradaki başlıklar içerisinde yer alıyorsa mezuniyetiniz sarı yazan kısımda e, bu siz de konaklama ve seyahat alanına başvurabilirsiniz. Peki bir başka alanı daha var. Eğlence hizmetleri, hani sadece belli bir sene alınmış ondan sonra alınmamış. Bunun da kaynaklık eden şeyine baktığınızda lisans programlarına oldukça geniş olduğunu göreceksiniz. Bakın ilginç bir şekilde çocuk gelişimi ve eğitimi bölümleri de burada var. Drama var, oyunculuk var, drama oyunculuğu. Yani bir çeşitlilik, bir e, skalanın geniş olduğunu görüyorsunuz. Eğlence hizmetlerine atanabilecek durumda olan lisans mezunlarının. Evet, dolayı ama atama yok yani. Böyle bir sıkıntı var. Çeşit bol alabilecekleri. E, bu bağlamda lisans mezunu çeşitlemesi bayağı bir çoğulcu mantık var ama alım yok. Evet.
Devam edelim. Kuyumculuk teknolojisi. Ee, yani kuyumculuk herhalde insanlık tarihi boyunca mücevhere, değerli taşlara bir tutkunun ürünü olarak bunların işlenmesi gündeme gelmiş ve bir e, bunları işleyenleri yetiştirmek üzere bir alan açılmış kuyumculuk teknolojisi şeklinde. Ve e, bakın <laughs> trendinde de bir artış var ilginç bir şekilde. bir, üç, dört, on üç diye böyle bir e, pik yapmış iki bin yirmi beş alımlarında. Umarım iki bin yirmi altıda daha çok alırlar. E, ve puanı da çok yüksek değil dikkat ederseniz. Yani altmış altı nokta otuz üçte kapatmış iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi üçte altmış üçte kapatmış, iki bin yirmi ikide bir kişi aldıklarında bile altmış dokuzda kapatmış. Yani bakalım kimler başvuruyormuş kuyumculuk teknolojisi alanına. İnelim aşağıya. Kuyumculuk teknolojisi bölümünden, e, atanmak istiyorsanız ya Takı Teknoloji ve Tasarımı Yüksekokulu lisans mezunu olmanız lazım ya da Kuyumculuk ve Mücevher Tasarımı lisans bölümünden mezun olmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer böyleyseniz başvurun, e, buraya, A G S'ye öğretmenlikle ilgili. Gerçi kuyumculuk, e, ile ilgili uğraşan bir insan neden öğretmenliğe başvursun? O da, e, birazcık soru işareti olabilir. Gerçekten içinde öğretme arzusu varsa olabilir. Evet. Bir sonraki öğretmenlik artık sanırım harf değiştireceğiz. Evet, harf değiştirme sırası gelmiş. Normal tek harf, tek harf gidiyordum ama, e, L'de çok fazla öğretmenlik yok. K ve L'yi birlikte alayım dedim. Laboratuvar hizmetleri alanı, laboratuvar, e, sağlıkla alakalı, e, ya da belki farklı alt alanları da vardır. Onu tam olarak bilmiyorum. Mesleki ve teknik alt alanlara bakmak lazım. Peki burada nasıl bir alım süreci olmuş? Aslında böyle iyi gidiyormuş, artar gibi yapmışlar iki bin yirmi dörde kadar beş, altı, on bir, bir anda sıfıra düşürünce tabii bir hayal kırıklığı yaşanmıştır bu alanda öğretmen olarak atanmayı düşünen kişiler tarafından. yetmiş altı, yetmiş dört, seksen şeklinde oluşmuş puanlar. Kontenjan arttığında puan da artmış ilginç bir şekilde. Bu sene kontenjan vermemişler. Dolayısıyla <laughs> puan maalesef yok. Gelecek sene iki bin yirmi altı olabilir mi? Bence verebilirler kontenjan. Gene beş altı kişilik bir kontenjan ortaya çıkma olasılığı olabilir. Tabi bu bir olasılık, kesin bilgi değil. Peki bu alana hangi bölümlerden başvurabilirsiniz? Laboratuvar hizmetleri alanına baktığınızda ne var burada? Geniş bir gene skala var. Bir dakika, şuraya yanlış şey yapmayayım. Şöyle gene highlight yapayım. Ee, Bakın, gıda mühendisleri başvurabiliyor. Ziraat fakültelerinin bahçe bitkileri, tarla bitkileri, toprak bitki koruma, gıda teknolojisi, süt teknolojisi, hayvansal üretim, zootekni, toprak bilim ve bitki besleme, ayrıca veterinerler, veteriner fakültesi mezunları laboratuvar hizmetlerine başvurabiliyor. Demek ki e, bu alana kaynaklık eden lisans bölümlerinde oldukça geniş bir çeşitlilik, bir skala var. Dolayısıyla eğer düşünürseniz laboratuvar hizmetleriyle ilgili öğretmenliği bu sene almasa bile iki bin yirmi altıda alma olasılığı var. Ee, başvurabilirsiniz A G S'ye. Evet. Bir sonraki öğretmenlik neymiş? Herhalde L'de başka öğretmenlik var mı? Yok. Evet. Ee, bir sonraki videoda da M harfine bakarız. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğitimin gücüne lütfen inanın.